Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Demiş ki üçgen yerine aşağıdakilerden hangileri gelebilir demiş. Baktığım zaman birincisine bakıyorum. A. Ne demiş? bir bölü üç küçüktür. üç bölü sekiz küçüktür. sekiz bölü üç. Bunların paydaları eşit mi? Paydalar eşit. O zaman ben ne yapacağım? birden sekize kadar değerler alabilir üçgen. Yazıyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi değerlerini ne yapabilir? Alabilir. Gelmiş burada bakıyorum. Paylar eşit değil, paydalar da eşit değil. Ben ne yapayım? Buraya genişleteyim diyorum. Hemen şurada genişletme yapıyoruz. Ne yapacağım şimdi? Ben bir bölü ikiyi beş ile genişleteceğim. beş ile genişletiyoruz arkadaşlar burayı. Burayı da kaçla genişleteyim? iki ile genişleteyim. beş ile genişlettiğim zaman burası ne olacak? beş bölü on küçüktür. Üçgen bölü on küçüktür. sekiz bölü on. Artık bunların paydaları eşit olduğu için üçgen hangi değerleri alabilir? altı ve yedi değerlerini alabilir. Hemen bir sonrakine baktık. Bir sonrakine baktığımız zaman ne demiş? Eksi iki bölü bir. Şunun altında gizlice bir, bir tane bir yok muydu? Üçgen bölü iki, beş bölü dört. O zaman bunu ben iki ile genişleteceğim. Daha sonra bunu da kaçla genişleteceğim? dört ile genişleteceğim. Genişlettiğimde ne olacak? Burası dört ile eksi sekiz bölü dört. Küçüktür. iki tane üçgen bölü, şurada tabii çarpma var. İstersek buradaki çarpmayı ne yapmıyorduk? Koymayabiliyorduk. Daha sonra devam ediyorum. Ne olacak burası? Yine payda dört. Küçüktür beş bölü dört. O zaman diyorum ki paydalar eşit mi? Eşit. O zaman diyeceğim ki eksi sekiz ile neyin arasındadır? beşin arasındadır. Ne? İki tane üçgen. Şimdi sırasıyla buraya ben değerler vereceğim arkadaşlar. Üçgen yerine sırasıyla değerler veriyorum. Sırasıyla hemen rengimi değiştireyim şuradan. Güzel bir renk alalım. Diyoruz ki şimdi ben üçgen yerine ne vereyim mesela? Eksi dört versem. Eksi dört verdiğimde ne olacak arkadaşlar burası? Eksi dört değerini verdiğim zaman eksi sekiz olacak. Sonra hangisini verebilirim? Eksi sekiz koyduğum zaman ama eksi sekiz küçüktür eksi sekiz olmuyor. E ne yapacağım o zaman ben buraya? Eksi üç vermem lazım. Eksi üç verdiğim zaman ne oldu burası? Eksi altı olmuş olmadı mı? Yani ne yapmış olduk? Şöyle yazalım. Üçgen eşittir eksi dört demiş isem. Ne olacak? Eksi sekiz küçüktür eksi dördü buraya yazdım. iki çarpı eksi dört eksi sekiz küçüktür beş. Eksi sekiz eksi sekizden küçük değil. O zaman bu ne olmuyor? Olmuyor. Ne yapacağım? Eksi üç verdim. Eksi üçü verdiğim zaman eksi sekiz küçüktür. iki kere eksi üç eksi altı küçüktür beş. Oldu mu? Oldu. Bu ne olmadı? Olmadı. Üçgen eşittir eksi iki. Üçgen eşittir eksi bir. Üçgen eşittir bir. Üçgen eşittir iki. Şimdi ben bunları tek tek ne yapacağım arkadaşlar? Deneyeceğim.
Eksi iki buraya koyduğumuz zaman ne olacak? iki çarpı iki ne oldu? dört. Bir de eksisi var. Eksi dört. Eksi bir çarpı iki ne oldu? Eksi iki. bir çarpı iki ne oldu? bir. iki çarpı iki ne oldu? dört. Şimdi, şimdi buralarda ne var? Bir de hepsinde eksi sekiz var. Hepsini böylece topluca bakmak istiyorum ben. Eksi sekiz eksi dörtten küçük mü? Küçük. Eksi sekiz eksi ikiden küçük mü? Küçük. Eksi bir eksi, e, eksi sekiz eksi birden küçük mü? Küçük. Eksi sekiz eksi, e, eksi sekiz dörtten küçük mü? Küçük. Bir de vereyim ki mesela üçgen eşittir üç diyeyim. Tamam mı? üç dedim. Eksi sekiz küçüktür. iki kere üç ne oldu? altı. Ne olacak burası beş. E burası sağlamadı. Bak burası sağlıyor. Eksi sekiz küçüktür. Eksi altı ama altı eksi beşten küçük değil. O zaman ne olmadı? Bu da olmadı. Olan değerleri ne yapıyorum? Ben getirip buraya yazıyorum. Hangileri oldu? Eksi üç, eksi sekiz, eksi iki, eksi bir, bir, iki. Hemen onları yazalım. Eksi üç, eksi iki, eksi bir, bir, iki. Hocam sıfırı denemedik. Tabii ki sıfırı da deneyelim. Sıfır oluyor. Son da koyacağız hemen şimdi. Ne yaptım ben buraya? Üçgen eşittir sıfır. sıfır denediğimiz zaman ne olacak? Eksi sekiz küçüktür. iki kere sıfır, sıfır. sıfır küçüktür. Ne? beşten sağlıyor mu? Sağlıyor. O zaman bunu da nereye yazacağım? Buraya yazacağım. Bu kadar. Aşağıdaki soruda ne demiş? Ondalıklı gösterimlerle rasyonel sayıları eşleştirelim demiş. Öncelikle bakıyorum. Sadeleştirebileceklerim var mı? Sadeleştiremiyorum arkadaşlar. İlk başta bunlardan başlayacağım. Bu benim ne olacak? Hep birinci yolum olmuş olacak. Şurayı hemen kaydıralım şöylece. Bana alan lazım. Diyorum ki dört bölü dokuzun birinci yolu. Birinci yolda şöyle yapıyoruz. dördü dokuza bölüyorum. dördü dokuza bölebiliyor muyum? Bölemiyorum. Ne yapacağım? Bir tane buraya sıfır atacağım. sıfır virgül diyeceğim. kırkta dokuz kaç defa var? dört defa. dört kere dokuz otuz altı. Çıkarttığımda yine dört kaldı. Ne yapacağım? Bir tane daha sıfır atacağım. kırkta dokuz dört defa. dört kere dokuz otuz altı. E burası baktığınız zaman yine dört geldi. O zaman bu ne oluyor? Sonsuza kadar böyle devam ediyor. O zaman ne diyeceğim ben buraya? sıfır virgül dört, dört sonsuza kadar devam ediyor. O zaman ne olmuş olacak? Burası bu şekilde eşleşmiş olacak. Bunun ikinci yolu şöyle. İkinci yol. İkinci yolda şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Buradan başlayacağım. Mesela sıfır virgül dört. sıfır virgül dört. dört tekrar ediyor. Ne yapıyordum? İlk başta sayının tamamını virgülsüz bir şekilde yazıyordum. dört. Sonra devretmeyen kısım var mı? Burada sıfır devretmiyor. Bölü diyorum. Burası sayının tamamı içinde yukarısı. Aşağısı sadece virgüllü kısım için geçerli. Virgülden sonra kaç tane devrediyor? Bir tane. O zaman bir tane ne yapıyorum? dokuz koyuyorum. Virgülden sonra devretmeyen var mı? Yok. O zaman aynen kalıyor. Ne olacak bu? dört bölü dokuz olmuş oldu. Yine ne oldu? Yine bu birbirine bu şekilde eşit olmuş oldu. Geçiyorum bir bölü on ikiye bakmayacağım. bir bölü on iki.
bir bölü on ikiye bakıyorum. Dedim ki birinci yol. Birinci yolda biri ne yapıyorum? on ikiye bölüyorum. bir on ikiye bölünür mü? Bölünmez. Ne yapacağım? Bir tane yanına sıfır koyacağım. Buraya da sıfır virgül diyeceğim. on on ikiye bölünür mü? Hayır, bölünmedi. Ne yapacağım? Bir tane daha sıfır koyacağım. Buraya da iki defa bir sıfır koyduğum için bir tane daha sıfır koyacağım. yüzde on iki kaç defa var? yüzde on iki arkadaşlar baktığım zaman dedim ki sekiz defa acaba var mı? Deniyorum şu anda. sekiz kere on iki ne yaptı? seksen, doksan altı yaptı. doksan altı. Çıkarttığımda ne oldu burası? dört mü oldu? dört. Ne yapıyorum şimdi burayı? Bir tane buraya sıfır koyuyorum. Diyorum ki kırkta on iki kaç defa var arkadaşlar? üç defa. üç kere on iki ne yaptı? otuz altı yaptı. Çıkarma işlemi yaptığımda yine dört geldi. O zaman bir tane daha sıfır koyacağım. Kaç defa var? üç defa. üç kere on iki ne oldu? Yine otuz altı. E çıkarttığımda yine dört kaldı. O zaman ne yap ne diyorum arkadaşım ben burada? üçler hep tekrar ediyor. O zaman ne diyeceğim ben buraya? sıfır virgül sıfır seksen üç. üç tekrar ettiği için üzeri, üçün üzerine bir tane ne yapıyorum? Çizgi koyuyorum. O zaman diyorum ki ben burada bir virgül on iki neye eşittir? sıfır virgül sıfır seksen üçe üçler tekrar ediyor. İkinci yolumuz da şu şekildeydi. Ne yapıyorduk? İkinci yol. İkinci yol. İkinci yolda diyoruz ki sayının kendisini yazıyorum. sıfır virgül sıfır seksen üç, üçler tekrar ediyor. İlk başta virgülsüz bir şekilde sayının tamamını yazıyorum. seksen üç. Burada başında sıfırları yazmaya gerek yok. Çünkü sıfır sıfır seksen üç ile seksen üç aynı şey. O yüzden sıfırları yazmıyorum. seksen üç eksi burası yukarısı sayının tamamı içinde. Sayının tamamı için devretmeyen kısım ne? sıfır seksen üç. O zaman sadece sekiz yazıyorum. Pardon. Sayının tamamı için devretmeyen kısım ne burada? sekiz. Sadece ne yapıyorum? sekizi yazıyorum. sıfırı yine yazsam da yazmasam da neticede sekiz olacak burası. Aşağı kısım neydi? Virgülden sonrası için geçerli. Kaç tane devrediyor? Bir tane, sadece üç devrediyor. O zaman bir tane ne yapıyorum? dokuz koyuyorum. Kaç tane devretmiyor? iki tane devretmiyor. Bu sefer her biri için birer tane ne koyacağım buranın yanına? sıfır koyacağım. Devam edelim. Eşittir dedim. seksen üçten sekizi çıkartıyorum. seksen üçten sekizi çıkartırsam ne olacak burası? yetmiş beş. Bölü ne oldu burası? dokuz yüz. Buradaki sadeleştirme işlemini yaptığımızda arkadaşlar burası ne olacak? bir bölü on iki olmuş olacak. Neticede ne oldu yine? Aynısı olmuş oldu. Yani nereden geçtik? Buradan buraya gelmiş olduk. Aynısı oldu. Sıkıntı yok. Gerisini arkadaşlar size bırakıyoruz.